Arkadaşlar merhaba. Donald Wrong şarkısının nasıl çalındığını anlatacağım gitarda. İkinci perdeye kapomuzu takıyoruz. Daha sonra üçüncü tel ve dördüncü telde, üçüncü tel e, ben kapo üzerinden anlatıyor, anlatmayacağım. Direkt e, tel sayısı, şey, perde sayısı olarak anlatıyorum. Üçüncü tel yedinci, dördüncü telde de dokuzuncu perdeye basıyoruz. Ve elimizde şöyle oluyor. Pardon, şöyle oluyor. Yukarıdan aşağı en alt ve en üst tel hariç tellere vuruyoruz. Şöyle. En alt tel ve en üst tele dokunmuyorum arkadaşlar. Sadece arasındaki dört tele. Yani şöyle. Daha sonra e, burada kaponun önündeki tel, kapodan itibaren anlatıyorum şu an. Kaponun önündeki birinci perdede ikinci tel, ikinci tel birinci perde, üçüncü telde ikinci perde. Şöyle yapıyoruz. Daha sonra e, kapodan sonraki dördüncü telde ikinci perde, beşinci telde de e, üçüncü perde. Ve burada da şu tel boş olmak üzere bunu da çalıyoruz. Böyle yapıyoruz. Ondan hemen sonra aynı parmakları yukarı çıkartıp daha sonra kaponun hemen önündekine üç kere, sonra üçüncü tel boş, sonra kapodan sonraki ikinci perde, üçüncü tel yine. Şimdi hızlı yapıyorum orayı. Bu şekilde. Ve bir de şöyle bir yer var. Dördüncü tel ve üçüncü telde geçiyor bu olay. Üçüncü tel her zaman boş. Ee, dördüncü telde de ilk başlangıcında şu şekilde. Şeklinde. Ee, burada ne yapıyoruz? Üçüncü tel boş. Ee, dördüncü tel ilk başta boş. Sonra dördüncü telde ikinci perde. Kapodan itibaren anlatıyorum. İkinci perde. Beşinci perde ve yedinci perde. Şöyle. Daha sonra tekrar en başa dönüyoruz.
Gitarda yeni olduğum için doğru düzgün anlatmıyor olabilirim. Kusura bakmayın ama elimden geldiğince. Yani e, bir de şöyle bir yer var. Ben burayı mızıkayla çalıyorum ama gitarla da çalınıyor. <clears throat> Zaten şarkının orijinalinde orada mızıka var. Orada şöyle yapıyor. Kapodan itibaren bir, iki, üç, dört, beş, beşinci perdede başlıyor şöyle. Bunun mızıkalı olan yerinde şöyle yapıyor. Mızıkada ne yapıyor? Ee, dördüncü te, e, dördüncü tel diyorum. Dördüncü delik bend şeklinde çekiyor. Bu sırada vibrato yapıyor. Sonra dördü üflüyor. Sonra beşi çekiyor. Beşi üflüyor. Dördü bendle çekiyor. Nasıl oluyor? Gitarda olan yeri de şu şekilde. Ne yapıyor burada? Ee, kapıdan itibaren anlatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş, üç. Bu kaç oluyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi beş, üç, sekiz, yedi, beş, beş, üç, sekiz, yedi, beş. Burası da bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim.